Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bakın Yiğitçi. Yiğitçik bugün karnegünü. Karne alacak değil mi? Evet, öğretmeninden çikolata aldı. Bakın oğluşuma. Belinay'la Azra sonra çıkacak evden. O yüzden biz Yiğit'le şimdi çıktık, hazırlandık. Saçımı artık şey yapmadım, bağladım. Sıcak çok çünkü bugün felaket sıcak olacak yine. Şu an kölge olduğuna bakmayın. Yanıyoruz. Şu elbisemi giydim bugün. Bakın almıştım ya. Küpelerim. Böyle çıktım valla. Sabah sabah hiçbir şeyle uğraşmadım. Yüzüm gözüm de şiş. Dünden. Şimdi oğluşla bir okula gidiyoruz. Karnemizi alalım. Sonra devamında görüşürüz inşallah diyorum. Allah'a emanet ediyorum size. Evet canlar, Yiğit karnesini aldı. Hepsi peki. Takdir almış oğlum benim. Maşallah. Değil mi? Bravo Yiğit'e. Aferin sana. Nasıl geçti? İki arkadaş okuldan ayrılıyormuş arkadaşlar. Taşınıyorlarmış. O yüzden de üzgün Yiğit değil mi biraz? Değil mi aşkım? <laughs> Üzüldün mü arkadaşların gidiyor diye? Evet değil mi? Ben de böyle elbiselerimi giydim bugün şıkır şıkır. Şimdi de Azra'nın okuluna doğru gidiyorum. Bir de onu bekleyelim dışarıda. Yiğit'e biraz içecek bir şey alalım Billa'dan. He? Alalım mı içecek?
Ja.
Hadi gidelim bakalım Azra'nın okuluna da.
Ich hab das vielleicht, ich hab das vielleicht, ich hab das vielleicht könnten wir immer Quelle Wasser holen.
Ondan sonra çocuklar toplar geliriz. Hı.
Also Stillwasser.
Evet.
Und danach hat das halt schön.
Essen? Okay. Evet kızlar, biz eve geldik. Azra'nın notları çok iyi teyzeleri. Yiğit'in de notları süper. Hemen soyunduk böyle zaten hepimiz. Ev sıcak. Bir Azra soyunmadı daha. O yüzden Azra'yı çekiyorum. Ben de şimdi temizliğe başlayacağım Turgut gelmeden. Ev işlerini halledeyim. Sonra dışarı çıkacağız. Ama şu Temu alışverişini kaldırmak istiyorum çünkü ütü yapacağım. O yüzden yıkamadan size bir göstereyim dedim neler aldım. Onları da çekelim hemen, böyle kendimi göstermeyeceğim. Kusura bakmayın şimdi. Sonra gene karşı karşıya geliriz. Şu anda vallahi evde şort mort ne bulduysam giyindim. Çünkü çok sıcak bugün hava. O yüzden kusura bakmayın, böyle çekeceğim size Temu alışverişimi. Size de söyledim zaten, çoğu şeyi geri yolladım. Çünkü beğenmedim. Bıraktığım şeyleri göstereceğim şimdi size. Şöyle bir çanta, bakar mısınız bunun güzelliğine? Bir kirazlı çanta. Benim çok hoşuma gitti. İçi de gayet kullanışlı. Böyle tam bir yaz çantası. Bu aralar meyvelere taktım. Bakın içi de bayağı büyük yani şöyle. Hani tam bir yaz çantası bence. Bu meyveler bu ara biliyorsunuz yine trend oldu. O yüzden böyle kirazlı bir çantada almış oldum kendime. Çok seviyorum böyle şeyleri. Limonlu var, şimdi kirazlı oldu. Gerçekten bayılarak aldım. Sonra arkadaşlar bunun ten rengini dün giyindiğim için şu an gösteremeyeceğim size. Ama bakın şöyle Etek altına giymek için çok güzel dikişsiz şort aldım. Bir de ten rengi vardı setinde. Gerçekten çok rahat ve kayma yapmıyor hiçbir şekilde eteklerinin altında. Onu da tavsiye edebilirim size. Sonra biliyorsunuz artık işte dediğim gibi çilek, limon o tarz şeyleri taktığım için bir tane böyle <laughs> Azra bile gülmeye başladı bana. Şöyle çilek, kirazlı, çilek mi dedim ben az önce? Kirazlı bir tişört aldım şöyle. Çok da şık duruyor yani. Bayılarak aldım gerçekten de. En favori tişörtlerimden biri olacak bu yaz benim. Kiraz, limon. Artık meyveler bulunca meyve alacağım. Yok tamam. Bu kadar meyve yeter. <laughs> Kirazla limonla bitti yani. Başka meyve almayacağım söz. Sonra şöyle bir kot pantolon bulmuştum. Benim böyle leopar bir tişörtüm var beyaz. Ona uygun şöyle bir kot pantolon. Çok güzel bir kesimi var. Şöyle göstereyim size. Beli de yüksek. Şu şekilde. Leopar hani yama yapmışlar içine ve çok güzel duruyor. Bunu da böyle aldım. Galiba 13 euro muydu, 16 euro muydu? Neydi fiyatı?
Wenn man Leopard zu Hause.
Sonra yine o tişörtün aynısının şu desenlisini aldım. Azra yine gülüyor. Yine limonlu diyeceğim de şey kirazlı. Beyaz çok güzel duruyor. Bence çantayla kırmızı terliklerimle harika bir kombin oluştururum diye düşünüyorum. Ben böyle spor takılmayı çok seviyorum arkadaşlar. Böyle bir tişört, pantolon, etek, yani böyle spor şeyleri çok seviyorum. Öyle hani aşırı aşırı tarz yapayım derdim yok. Böyle güzel şeyleri giymeyi seviyorum hoşuma gittikçe. Ve tabii ki bir tane daha limonlu tişört. <laughs> Siyah böyle çok şık duruyor bence. Limonlu çantamla da muhteşem bir kombin. Bunları yıkamadan şöyle bir katlayayım koyayım. Ondan sonra hepsini bir makineye atacağım sıra sıra. Ondan sonra bir de şu vardı. Şu da çok hoşuma gitti ama ütülenmesi lazım. Çünkü bu kolları çok yüksek duruyor. Şurasını çok şey ütülemişler. Şöyle bir leopar bluz. Şöyle önden şöyle duruyor hatta. X large'ını aldım ben arkadaşlar. Şöyle göstereyim önden. Şöyle bir V yakası var.
Eine magst du Fichte oder Leopard mehr?
Bilmiyorum. Tiger mı leopar mı? Bu ne oluyor?
Leopard.
<laughs> Leoparmış. Böyle bir tane de ince, çok ince bir şey var. Böyle bir bluz almış oldum. Sonra burada birkaç takı var. Şöyle bir tane sarı takı almıştım böyle takmak için. Sonra bir tane şöyle yarım kiprik sipariş ettim. Bunları ben böyle düğüne falan ya da böyle özel günlerde takıyorum. Çok pratik oluyor. Böyle alttan yapıştırıyorum arkadaşlar. Ondan sonra bayağı bir takı aldım. Şöyle bir toka hoşuma gitti. Bunu topuz yaparken böyle çevresine doluyorsunuz. Şuralara bakın böyle tel, sert. Böyle sadece bu kısmı görünüyor topuzunuzda ve çok güzel duruyor bence. Şöyle yakından göstereyim biraz. Her rengi de vardı. Ondan sonra şöyle bir küpe sipariş ettim. Şimdi açmayayım. Asker yeşili gibi şöyle. Ve çok güzel duruyor deseni.
Ondan sonra şunlardan bir tane bir rengini almıştım. Denedim ve çok hoşuma gitti. O yüzden şu renklerini de aldım. Böyle küçük versiyonlarını. Bunlar göz kapakları, yani Lidschatten. Ve çok güzel duruyor arkadaşlar. Gerçekten deneyebilirsiniz. Ben bir rengini almıştım, kahverengi. Sonra böyle toplu görünce küçük, bundan da almak istedim. Böyle göz üstlerine, göz kapaklarına sürmek için çok şık duruyor gerçekten. Ondan sonra şöyle büyük bir küpe aldım. Biliyorsunuz bu aralar böyle büyük küpeler çok moda. Böyle siyah bir tişört falan giyince bile böyle bunlarla gerçekten çok şık durabiliyor. O yüzden denemek için de aldım yani böyle. Kızılcık Şerbeti'nde Doğa'yı biliyor musunuz? Biliyorsunuzdur kesin. Doğa böyle büyük küpeler takıyor ve çok hoşuma gidiyor. O yüzden ben de özendim. Aldım büyük bir küpe. Sonra şu bir tane tişört aldım. Az sonra göstereceğim size. Ona uygun olsun diye şu pink altın küpeleri aldım ve çok hoşuma gitti bakın. Hani uzun güzel küpeler. Seviyorum böyle renkli renkli şeyleri hele yazın. Ondan sonra yine aynı şekilde şöyle gold bir küpe aldım. Bunlar da güzel duruyordu mankende. Sonra siyah şöyle örgülü bir küpe aldım. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şu çiçekli desenli gibi bir açayım size göstereyim şöyle. Bu da çok hoşuma gitti. Değişik bir görüntüsü var. Ayırabilirsem birbirinden göstereceğim hemen. Buraya takışmış böyle. Ha, buradaymış şöyle. Bakın çok güzel duruyor. Değişik şöyle takabileceğiniz küpeler. Yani bunlar da gayet uygun fiyatları. 1 euro, 1-2 euro gibi bir şeydi yani. O yüzden birkaç bir şey aldım böyle. Burada ne varmış? Burada da bunlar da çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şu küpeler bakın. Şöyle çatal iğnesi gibi. Ama şu tarzda şöyle çok güzel duruyor bence. Hani altları kalp şeklinde şöyle çok şık duruyor. O yüzden bunları da almış oldum. Yine bunlar da 50 cent falandı yani, öyle pahalı bir şeyler değil. Sonra böyle düğünlere falan için şöyle bir kurdaleli böyle bir küpe aldım. Bunlar da aynı şekilde şöyle duruyor. Mesela güzel özel günlere özel elbiseler giydiğiniz zaman da çok şık durur diye düşünüyorum. Şöyle kurdeleli küpeler. Bugün karne günüydü burada. Ama biz babamızı bekliyoruz. Baba gelince dışarı çıkacağız. O yüzden şimdilik evdeyiz. Ben de temizliğe girişeceğim arkadaşlar. Şunun tatlılığına ne demeli? Bunu da ben diş perisiyim ya arkadaşlar. Çalışırken broş gibi takmayı düşünüyorum. Çok tatlı değil mi Azra? Değil mi? Ondan sonra bir tane de şöyle set aldım arkadaşlar. Kirazlı. Tabii ki olmazsa olmaz. Kirazlı bir şey bulunca aldım yani. Şöyle göstereyim size. Hem küpeleri var içinde hem de kolyesi var. Şu şekilde. Bu arada Azra da benim küpeleri takmış bugün. Bakın şöyle bir kolyesi var. Çok güzel. Ve şöyle küpeleri var. Kirazlı. Çok şeker bir parça. Azra benim küpelere talip olmuş bugün. Altın siyah küpelerimi takmış.
Bunlar benim şeyime gidiyor arkadaşlar, Azra ile Belinay. Orada seçiyorlar, seçiyorlar, takıyorlar. Sonra yerine koymuyorlar, o ayrı bir şey değil mi Azra? Belinay da mı geldi? Belinay mı geldi? Evet, Belinay Hanım da geldi. Hoş geldiniz Belinay Hanımcığım. Nasıl geçti karne gününüz?
Gayet güzel.
Karnemiz nasıl?
İki tane ikim var, gerisi bir.
Maşallah benim kızlarıma. Bakayım şu şeyi göstermeden. Şurayı abdeckini yap bir.
Ich habe besseres Zeugnis.
Şurayı abdeckini yap üstünü şöyle elini. Ne? Şöyle arkadaşlar notları gösterelim. Bakın Belinay seneye üniversiteli. Ama maşallah karne bomba bomba. Hepsi öyle. Maşallah benim kızıma tebrik ederim. Gel öpeyim.
Lena, du hast dasselbe Zeugnis wie ich.
Aferin benim kızıma maşallah.
Ich hatte auch 2, 2.
Seneye o kadar şey yapmaz ama elbisen çok şıkmış Belinay.
Ja, ich habe auch
Yakıyor, yakıyor ortalığı maşallah. Bakın arkadaşlar güzel görsün.
Anne, wo ist mein Zeugnis? Anne, wo ist mein Zeugnis?
<laughs> Senin Zeugnisin burada. Alışverişe devam edelim. Belinay baksın karnelerinize bir. Sonra bir iki parça kaldı arkadaşlar. Onları da göstereyim. Sonra temizliğe başlamam lazım. Size daha az önce dediğim gibi o küpelere uygun şöyle bir tişört aldım. Kolları şöyle detayları var. Ve düz bir tişört, çok güzel. Böyle arkası biraz uzun gibi. Böyle çekiyorum, kusura bakmayın da üstümde gösteremeyeceğim şimdi. Ha, bu kadarmış zaten aldıklarım. Hepsini geri yolladım çünkü çoğunu. Bu şekilde canlar. Ben şimdi Azra burada tuzlu ekmeğini kemirirken ben de bunları toplayıp ütüleyip ütüyüme başlayıp ondan sonra da ev işlerine başlayacağım. Hava aşırı sıcak. Bana kolay gelsin. Daha sonra görüşürüz diyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, biz çıktık. Turgut geldi servisten.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaş sağ olsun halletmiş arabayı. Arkadaşının şeyi vardı, oraya gitti. Ne deniyor bir arkadaşlar?
Tamirat.
Tamirhanesi, evet. Bakın bugün karne günü ya, yola çıkan çıkana ve
Acayip kalabalık.
yol çok kalabalık. Hep bir şey var, trafik var. Dediğim gibi Belinay falan bir şey bakacak kendine, şort mort. Onun için AVM'ye gidiyoruz. Yani biraz serinleriz klimada. Böyle yani geziyoruz biraz diyelim. Ve Belinay'ın neler aldıklarını size göstereyim. Bulursa bir şey bakalım. <laughs> Zor beğenen bir kızımız olduğu için. Değil mi kızım? Hı hı. Evet. Şimdi ne zaman varacağız bakalım. Bu yol normalde 15 dakikada vardığımız bir yol ama şu an bir saatte varacak gibiyiz. Bütün Sıla yoluna çıkan vatandaşlarımıza, milletimize hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Gün saat şimdi
Allah sağ salim vatanımıza varmayı nasip etsin diyoruz. Gördüğünüz gibi Sıla yolu yolcuları çıkmış arkadaşlar.
Evet, şimdi AVM'ye geldik. Bayağı kalabalık yine. Kitapçı, Belinay'ın kitapçısı. Şimdi Primark'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Önce bir Belinay Primark'a bakacak, şort lazımmış. Ha? Ha, Thalia Gucci'nin var senin, duruyor da. Thalia'ya gitmek istersen Thalia Gucci'nin var Arda'nın. Tamam mı? Arkada. O yemek yerlerinin o tarafı var. Onun Gucci'ni var ya, geri verdim ya ben.
Sabah erken kalkıyoruz, tamam mı? Ich bin um 9 schon dort sein. Habe ich noch nicht so viel.
Evet, ayakkabıcılar. Şöyle bakın, takıcılar var burada, Claire's.
So cool.
Şimdi Primark'a giriyoruz şöyle. Şu parfümcü nasıl biliyor musunuz? Parfümler satıyorlar. Evet, Primark'a girelim bakalım benimle şort bulabilecek mi? Hadi girin bakalım. Bakın şu benim aldığım terlikler hala var. Ha, evet ama ben öyle sıfır kol istemiyorum. Ben Leyda gibi. Gel bakalım şöyle şortlar ne taraftaymış acaba?
Ben bak şimdi her yerde bak.
Burada elbiseler var. Beline şort alacağım dedi de. Ben de Belinay'ı takip ediyorum. Çünkü ben bayağı bir şey aldığım için alışveriş yapmayacağım bugün. <laughs> Güya hep öyle diyorum da olur. Bak Belinay, şunlar da güzel aslında senin aldıkların gibi. Sen ne istiyorsun? Şort, kot mu? Ha. O da kotların orada olur belki, değil mi? Bakın. Blazer. Hı. Bak ama şurada da var da bunlar herhalde. Bunlar herhalde kısa değil mi şort benim? Uzun var mı ki burada bak bir. Bunlar hep kısa. Kısa. Benimle uzun şort istiyor biraz. Böyle oversize değil mi? Bak şöyle var bak o tarafta. Şöyleler var mesela. Bunlar da güzel değilmiş rengi. Burada mayolar var.
Bana lazım değil.
Belki kotların orada vardır benim. Bakalım gel. Böyle. Yeni moda. Neymiş? Kazaklar. İndirime gelmiş bakın. Artık kışlıklar indirimde.
Belinay'ın şortları belki burada olabilir diyeceğim. Nerede gördün? Neyse arkadaşlar, ben Belinay'a bir yardımcı olayım. Benim elimde kamerayla zor biraz. Bakın böyle cüzdanlar gelmiş harfli harfli. Bak şöyle Belinay, bak şöyle de şeyler varmış. 10 euro. Senin var ya şey böyle onun rengini. Abi kız çok zor beğeniyor arkadaşlar. Ben buradayım.
Nein.
Bakın ben buradayım arkadaşlar. Şöyle de durayım. <laughs> Azra burada. Şimdi yemeğe geldik. Böyle oturduk bakın. Kameram burada. Şöyle Il Pizza diye bir yere geldik. Yiğit oyunu aldı kendine. Onlara bakıyor.
İyi Pazzi.
Hı?
İyi Pazzi.
Il Pazzi. Ben ne dedim?
İyi pizza.
<laughs> İl Pazzi'ymiş pardon. Böyle siparişlerimizi verdik. Yemeği bekliyoruz. Belinay artık mutlu. Okul, sınavlar, 2 ay rahat.
Evet. Ama şimdi daha beteri geliyor.
Gerçi şimdi aynen beteri geliyor. Şimdi maturaya hazırlanıyor yani sınavlara.
Ama yaparım ya.
Bakalım seneye 4. ayda Belinay bitiyor bile arkadaşlar. Sonra üniversiteli bir kızım olacak inşallah. Böyle biraz alışverişler yapıldı. Azracık burada. Makarnacı Azra makarnasını bekliyor. Evet geldi Azra makarnası. Dankeschön. Evet Azra her yerde makarna. Burada makarna, orada makarna. Evet kızlar, kızçeler. Biz şimdi eve doğru gidiyoruz. Aile boyu. Bugün ben hiçbir şey almadım. Gerçekten bir şey almadım. Çok aldım çünkü son zamanlarda. Sadece Belinay aldı birkaç şey. Azra sen bir şey aldın mı bugün? Azra kitap aldı galiba. Yiğit de bir iki oyunla bir iki kıyafet aldım Yiğit'e. Belki onları çekerim size evde daha. Onları da gösterip kapanışı yaparız. Biz şimdilik eve gidiyoruz. Yarın erkenden kalkıp havuza gitmeyi düşünüyoruz. Böyle yani. Hava çünkü bayağı sıcak. Yarın da pişecek.
Acayip şey geldiydi, yağmur yağdı.
Pazarda pişecek.
Acayip hava.
Aynen hava acaba bozacak gibiydi. Bayağı bir karardı ama bozmadı. Yine açıldı. Yemek yedik ailecek. Karnelerini kutladık çocuklarımın. Ondan sonra harçlıklarını verdik, karne paralarını verdik. Böyle yani gezdik dolaştık. Şimdi ev zamanı, yorulduk bayağı bir bütün gün dışarıdaydık. Evde de ben temizlik yaptım. Biraz tuvalet, banyo falan sildim. Yerleri süpürdüm. Çocuklar odalarını toparladılar, çöp attılar. Okuldan getirdikleri çöpleri attılar. Böyle size Yiğit aldıklarımı da göstereyim evde. Öyle kapanışı yapalım diyorum. Evde görüşürüz o zaman.
Evet, eve geldik. Hemen aldıklarımızı göstereyim. Ondan sonra da kapanışı yapalım. Bugün çok yoruldum ve çok terledim yine arkadaşlar. Size cicilerimi gösterdim galiba bugün. Böyle elbisemi giyindim ama acayip terledim ve gerçekten bunu aldım yine. Şimdi Azra şöyle iki tane kitap almış. Onları bir göstereyim size teyzelere, bakın. Çok seviyor bu aralar kitap okumayı, maşallah diyelim. Tatilde de kitaplarını okur inşallah. Sonra ne aldık başka? Belinay şöyle terlikler aldı kendine. Böyle dışarıda giymek için böyle rahat Birkenstock tarzı ama Birkenstock değil, Deichmann'da 20 euroya aldı. Aha, göster Azra, ne aldın teyzelerine?
Ich hab Juicy Pommes gekauft.
Türkçe konuş, Türkçe.
Ben Juicy Bomb aldım.
Ha, yani <laughs> lip gloss almış kendine. Bunları da Belinay'a götürür müsün Azra'cığım? Kitaplarını da al oradan sonra, bak burada.
Ja.
Ondan sonra ne almışız? Ha, Yiğit'e şöyle tişörtler aldım. Böyle bakın teyzeleri, rengi de çok güzel. Minecraft. Primark'tan aldık bu arada. İki tane Yiğit kendine oyun aldı. Karne parasıyla, yani karne hediyeleri bunlar artık. Şöyle iki tane PlayStation oyunu aldı. Artık evde ya. Turgut yine Larif parfümü almış kendine.
Ne yapayım? Çoban armağanı, gariban.
Çoban armağanı. Çam sakızı çoban armağanı deniyor.
Hier so.
Sonra şöyle Yiğit'e şort aldım bir tane.
Simba. Nein.
Fiyatı önemli mi bilmiyorum.
Also ich habe so
Fiyatı 8 euromuş şortun.
Nicht so laut, Mama.
Bu arada Yiğit bağırıyor buradan.
Und was denn geht's?
Sonra şöyle takım aldım ikili, bakın çok tatlı.
Komm, Yiğit, nein, stopp. Dein geht nicht.
Şöyle şortlu.
Vom Banyo, jetzt.
Bunun da fiyatı 13 euroymuş böyle seti Primark'ta.
Simba, Simba. Gel Bak ya.
Dedim yazın şimdi giyer, rahat olur. Ondan sonra yine Turgut kendine bir parfüm almış arkadaşlar böyle. Sonra Yiğit şöyle kendine şapka beğendi. Böyle siyah bir tane aldık. Sonra böyle biraz yazlık işte şort aldık böyle H&M'den. Ben H&M diyorum ama Türkiye'de herhalde H&M deniliyor. Yiğit'e şöyle keten bir gömlek aldım. Böyle güzel yemeklere falan gidersek böyle dedim akşam böyle kollarını kıvırırım. Güzelce böyle içine bir atlet çok hoş durur. Güzel olur dedim. Yine şöyle bir tane şort aldık. Siyah, bunlar güzel oluyor böyle giymeye. Sonra şöyle atletler aldım. Fethiye'de falan şimdi sıcak olacak. Şöyle üçlü set bunlar. Çeşitli renkleri var şöyle. Dedim üstüne giyer. Bir tane de şöyle değişik bir atlet aldım. Böyle içinde şeyleri var. Rille ne deniyor? Pütür pütür böyle. Türkçe yok. Sonra DM'e uğradım oradan. Oradan da 4 tane fıstık ezmesi aldım. Çünkü yine bitirdim fıstık ezmelerimi. Çok seviyorum bu arada bunları arkadaşlar. Şekersiz, katkısız fıstık ezmesi. Alışverişlerimiz bu kadardı. Gördüğünüz gibi kendime fıstık ezmesi dışında hiçbir şey almadım bugün. Ama bayağı bir alışveriş yapıyorum evet son zamanlarda. Farkındayım. Kendimi durduracağım artık. Artık izne gideceğiz. Türkiye'den zaten pek bir şey almayı düşünmüyorum.
Hani sen Türkiye'den şey yapmadığın için buradan bayağı aldın aşkım.
Neden almayı düşünmüyorum arkadaşlar? Aynen. Türkiye'den almayı düşünmüyorum. Çünkü Türkiye'de birincisi biz villa tatiline gidiyoruz. Orada hani Öyle belki bir gün alışveriş yerine gideriz ama öyle yani kendime alışveriş yapmayı düşünmüyorum. Çünkü çok da eşyam var.
Hast du dein Geld genommen?
Sonra da zaten Gölhisar'a gideceğiz yani memleketime. Orada da zaten böyle çok mağaza böyle alışveriş yapabileceğim bir mağaza yok böyle.
Wo halt dein Geld ist, ne? Dann gibst du Schule dir noch 5 Euro. Okay?
Hani benim alışveriş yapacağım yerler daha çok İstanbul'da. O yüzden nasip olursa belki kışın gidersek oradan alışveriş yaparım bir daha diye düşünüyorum.
15 habe ich mir gegeben. Ja.
Yani yazlık Türkiye'den hiçbir şey almayacağım için buradan alışveriş yapıyorum. Yani onu da söyleyeyim. Yasemin sen ne çok alıyorsun diye yazmayın sonra bacıkolar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın inşallah tekrardan görüşmek üzere diyorum. Yarın inşallah nasip olursa havuz keyfiyle sohbet eşliğinde yine karşınızda oluruz diye düşünüyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bay bay.